İslamoğlu Nebi'nin haram koyamayacağını ancak yasak koyabileceğini, koyduğu yasağın da belli bir illete mebni olduğunu, illetin kalkmasıyla beraber yasağın da kalkacağını söylüyor. Buna ilişkin verdiği örnek, ehli eşek etinin yenmesinin yasak olmasıyla alakalı örnek. Bu demektir ki ehli eşek etini yasak kılan sebepler ortadan kalkınca yenilmesinin de haram olmayacağı. Zaten İslamoğlu bu görüşünü çeşitli yerlerde tekrarlıyor. Yani Kur'an'ın haram kıldığı hayvanlardan başka diğer hayvanların yenilebileceğini ve ancak belli bir zaman diliminde belli gerekçelerle Nebi'nin belli bazı şeylerin yenilmesini yasak ettiğini, bu yasağın ise ilelebet olmadığını, geçici olduğunu ve belli bir sebebe mebni olduğunu, sebebin kalkmasıyla beraber asıl hüküm olan helallik hükmüne dönüleceğini ifade ediyor. Okumak isteyenler bakabilir. Ben de haram kelimesini kullanıyordum. Sonra işte bu yılda kullanmışım diyor. Sonra yasak kelimesini keşfettim diyor. Buraya geldim diyor. Artık haram demiyorum böyle şeylere. Çünkü Nebi haram kılamaz. Sahabe de buna dikkat etmiştir. Nehen Nebi diye kullanmıştır. Yani Nebi nehyetti şeklinde kullanmıştır. Sahabe haremen Nebi, Nebi haram kıldı değil, Nebi yasakladı diyor. Yani buna sahabe özellikle dikkat etti diye bir iddia ortaya koyuyor. Şimdi ben özellikle bu soru cevabın sadece şu dördüncü maddesini yoğunlaştım. Diğer maddelere başka cevaplar da verilebilir ama çok uzardı cevap. Özellikle şu dördüncü maddesinin cevabı mahiyetinde aşağıda bir yazı bulacaksınız. Israrla Nebi'nin haram koyma yetkisi yoktur ancak yasak koyabilir diyor. Diyelim ki peygamber zamanında eşekler o toplumun diyelim ki taşımacılık ihtiyacını görüyordu. O nedenle kesilip yenilmesi yasaklandı. Şimdi biz şehir toplumunda yaşıyoruz. Şehirde böyle bir eşeğe hiçbir şekilde ihtiyacımız yok. Öyleyse şu sonuca varmamız lazım bu yazıdan. En başta söyleyeyim. Ehli eşek de olsa, eğer eşeklerin popülasyonu, eğer eşeklerin sayısı köylülerin de ihtiyacından fazlaysa ve biz bundan hiçbir şekilde yararlanmıyorsak etinden yararlanabiliriz. Yani yiyebiliriz. Şu cevaba göre çıkan sonuç o. Çünkü eşek etinin yasaklanmasının sebebi bizim şu anki toplumumuzda yok. Şehir hayatında özellikle hiç yok. Özellikle diyorum işte nehenne bir kısmına duracağım. Ve sahabenin diyor buna özellikle dikkat ettiğini görüyoruz diyor. Halbuki böyle bir şey kesinlikle yok. Bunun örneklerini vereceğim. Sizden biri rahat koltuğuna kurulup Allah'ın sadece şu Kur'an'da yazdıklarını mı haram ettiğini sanıyor?
Haberiniz olsun, vallahi ben Allah'ın yasaklarını duyurdum. Kur'an'da olmayan hayırlar emrettim, birçok şeylerden sizleri yasakladım. Ki bu hadisi kabul etmezler ama bu sonuçta bizim kabul ettiğimiz bir hadis. Onların kabulü bizi enterese etmiyor. Ebu Davud'da geçiyor. Haram kelimesi kullanılmış. Orijinali de şurada. Yuharrim. Orijinalinde, Arapçasında haram kelimesi geçiyor. Ebu Davud Haraç 33. İkinci örnek. Hazreti Ayşe der ki Hazreti Peygamber hanımlarına yaklaşmamaya yemin etti. İla kararı verdi ve bal yemeği de kendine haram etti. Böylece helal olan bir şeyi kendisine haram kılmıştı. Bu da Tirmizi Talak 21'de geçiyor. Orijinalinde el haram, el haram, orijinalde el haram geçiyor. Ve harrame el haram. Görüldüğü gibi orijinalinde yasak kelimesi değil, haram kelimesi geçiyor. Kendine haram kıl diyor. Üçüncü örnek. Doğru söyledin. Şimdi İsrail'in Yakup kendisine haram kıldığı şey nedir onu söyle dediler. Resulullah devam ediyor. Şunlar şunlar kendine haram kıldı diyor. Bu hadisin irtibatlı olduğu ayette de zaten haram geçiyor. Yani bu İslamoğlu'nun tüm iddialarını yıkan bir husus. Buna başka bir yazımda değinmiştim. İnşallah ona da ayrı bir videoda onu da ifade etmeye çalışırım. Dolayısıyla Hazreti Yakup kendisini haram kılıyor. Kur'an'da da böyle geçiyor. Deve eti ve sütü dışında kendine uygun gelen ne yiyecek ne içecek münasip bir şey yoktu. Bu sebeple o da bunları haram etti diyor. Dördüncü örnek. Bu da Buhari Fezailül Medine'de geçiyor. Müslim Hac 462'de geçiyor. Peygamber Efendimiz Medine'ye yönelince de ey Allah'ım Hazreti İbrahim Mekke'yi haram kıldığı gibi ben de Medine iki dağı arasıyla haram kılıyorum. Bak burada ben haram kılıyorum diyor. Zaten Mekke ve Medine haremi denir. Yasak bölgesi denmez. Dolayısıyla bunun Arapçasına bile bakmaya gerek yok yani. Haram kelimesi kesin geçiyor. Çünkü zaten Mekke Medine haremi deniyor. Beşinci örnek. Bu da yine Tirmizi ve Nesai'de geçiyor. Ebu Davud'da geçiyor. Ve her birinde özellikle zaten tartışma konusu olan şey nedir? İpeğin erkeğe haram olduğu ve yasak olduğu. Eğer İslamoğlu açısından bakarsak burada yasak kelimesi geçmesi lazımdı. Çünkü İpek o anda Peygamber Efendimizin peygamber vasfıyla değil devlet adamlığı sıfatıyla verdiği bir karar şeklinde değerlendiriyor olsa gerek. O nedenle yasaklıyor ona. Yani sonuçta Peygamber Efendimizin birçok sıfatı var. Peygamber olma sıfatıyla değil de devlet adamı, yönetici, idareci olma sıfatıyla yasak etti demek istiyor. Bunu da ise öyle değil görüyoruz. Peygamberin şer'i bir hükümü ifade beyanında bu haram geçiyor.
Ümmetimin erkek kısmına haramdır diyor. Sadece bu dönemin şu zamanımızda yaşayan sahabilere haram demiyor. Tüm ümmetime kapsıyor. Bir kere cümle kapsayıcı bir cümle. Ümmetime haramdır diyor. Ümmetimin erkeklerine bakın ne kadar genelleyici bir cümle. Özellikle yoğunlaştığımız kısım neydi? Güya nehen nebi geçiyormuş da sahabe buna dikkat ediyormuş da bakın hurrime, haramu Arapçalarında bunlar geçiyor. Nerede? Hazreti Zübeyir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki Vecc Vadisi'nin avı ve ağaçları haramdır. Bakın haram. Haramın. Yedinci örnek. Bu nerede geçiyor? Sünen Ebu Davud'da geçiyor. Menasik 97. Yedinci örnek. Bu da Ebu Davud'un Sünen'inde, Tirmizi'de, ilim babında, İbn-i Mace'de geçiyor. Mikdam bin Madikerb anlatıyor radıyallahu anh. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki haberiniz olsun. Rahat koltuğunda otururken meşhur hadisimiz. Resulullah'ın haram kıldıkları da tıpkı Allah'ın haram ettikleri gibidir. Nasıl ki Allah'ın haram ettiklerine bir illete mebnidir. Mesela diyelim domuz bir illete mebnidir. O illeti çözersek domuzun helal olmasına dair kapıyı da aralayabiliriz demiyoruz. Öyle bir çaba içerisine girmiyoruz. Bu da aynı şekilde tıpkı Allah'ın haram ettikleri gibidir ki burada harrame Resulullah şeklinde geçiyor bakın. Harrame Resulullah şeklinde geçiyor. Yasak koyma illetsiz ve taabbüdü değil, hepsi de illetine mebni yasaklardır diyor. Şimdi bu fikirden gidersek çok büyük arızalar karşımıza çıkıyor. Ona bir örnek veriyorum ben. Resulullah aleyhissalatü vesselam Hayber gazvesi günü kadınlarla mutayı ehli eşek etlerinin yenmesini haram kıldı diye çevirmişler bunu. Buhari, Müslim'de geçiyor. Nehe an mut'ah diye, yani mutadan yasakladı. Ondan sonra humur geçiyor eşekten diye. Eşek etinin yenmesinden ve mutadan yasakladı diyor. Burada nehe geçiyor, evet doğru. Bu durumda nasıl bir sonuca varacağız? Eşek eti ve muta aynı parantezde zikrediliyor. Birisi neyse ötekisi de o. Yani bunun yasaklanması geçici ise bunun da yasaklanması geçici olması lazım. Bunun bir illeti varsa bunun da bir illetini bulup çözdüğümüzde her ikisinin de helal olabilecek bir noktaya taşıyabilmemiz lazım. Hadiste muta ve ehli eşek etinin her ikisi de yasaklanma fiilinde ortaktır. Nehen nebi bu hadiste eğer illete bağlı bir yasaklama ifade ediyorsa ve nehen nebi harremen nebiden daha hafif bir zecri yasaklama ifade ediyorsa, İslamoğlu böyle anlatmaya çalışıyor ki buna da katılmıyoruz. Bu muta nikahının haramlığı üzerine şüphe uyandırmaktan ve bu zina şeklinde hafife almaktan başka bir kapıya çıkmayacaktır. İşte bu durumda ne diyeceğiz? Muta nikahı yasak edildi, haram edilmedi. Aynı İslamoğlu'nun mantığıyla. Demek ki bunun yani dinen bunun hükmü haramlar gibi değildir diyeceğiz. O kadar da ağır bir fiil değildir diyeceğiz. Bilindiği gibi muta ehl-i sünnete göre kesin olarak haramdır.